Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yengeç Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Bir türlü sabitleyemedim. Hadi bakalım sevgili yengeçler, neyse halimiz o çıksın falımız. Ay bu da düşecek gibi görünüyor ama neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir bakalım. Şimdi burada diyor ki aslında iyi haberler, güzel şanslar, fırsatlar, ne bileyim böyle halledemediğin bir takım konular varsa, özellikle de geçmişle alakalı, geçmişle dayalı halledemediğin bir takım konular varsa ama halletmen gerekiyorsa bunları halletmekle alakalı çok da şanslı olacağın bir sürecin içerisine girmişsin. Hanenin böyle biraz sıkıntın var, gidiyor zaten çıkmak üzere ve burada görüyorsun ki tam fincanın ortasında koca bir sincap, koca kuyruklu kocaman bir sincap çıkmış. Şöyle parmağımla göstereceğim ama bak hemen şurada beyazlık. Ve o sincapın yanında da böyle bir tane köpek çıkmış. Minik bir köpek. Şimdi burada diyor ki bir dostun, bir arkadaş, bir dost, bir sevdiğin insan sayesinde diyor sorun gibi görünen bir şeylerin üstesinden gelmeyi başaracaksın. Hemen burada o köpeğin yanında bir deve çıkmış. Deve yüküyle bir kısmetim var. Bir de burada diyor ki bir sonsuzluk işareti. Yani böyle bolluğunun, bereketinin artacağı güzel süreçlerin içerisine de giriyorsun diyor. Çok önemli haberler almaya başlıyorsun. Üzerinde gözler var. Dikkat et. 1 ve 9 rakamları çıkmış. Yani ayın 19'u gibi. Şimdi burada diyor ki zaten şöyle düşün. Bütün burçlar için de bu geçerli. Şimdi bugünden itibaren bugün 12'si 13'ü, özellikle de 13'ü söylediklerine, ettiğin dualara, ağzından çıkanlara çok dikkat etmen gereken bir gün olduğunu unutma. Çünkü ne olacak? Hani bazen diyoruz ya ağzından çıkar kaderin olur, dikkat et. Ne yapacaksın? Güzel dualar, güzel dilekler, aklından güzel şeyler geçireceksin. Böyle güzel belki de manifestler yapacaksın. Çünkü ne yapacağız? Allah'ım bana şunu ver, Allah'ım bunu bana ver dediğimiz zaman hani bizde olmayan şeyler bize zaten gelmez, değil mi? Şükredeceksin. Şükrederek edeceksin dualarını. Bir sürü yollar var önünde. Bir sürü güzel yollara gideceksin. Şimdi burada diyor ki evet bir sürü yollar. Yalnız çok dedikodular var ya etrafında. O dedikodulardan biraz uzak dur. Özellikle de bu aralar. <clears throat> Şimdi diyor ki aslında böyle diyor, bu aralar biraz kendi içine çekilmek istiyorsun diyor. Yani burada ne hani içe çekilmek istiyorsun. Belki ne bileyim kendini biraz eve kapatmak, evden çıkmamak falan gibi. Hani bileyim arkadaşla, eşle, dostla görüşmemek falan istiyor olabilirsin. Ama bu doğru değil. Biraz daha kalabalık ortamlarda o sana iyi geliyor aslında kalabalıklarda olmak. Şuradaki bayanı gördün mü bak? Sanki böyle uzun bir elbise giymiş ve karşısında başka bir bayan daha var. O da uzun bir elbise giymiş. Sanki bunlar bir düğün kalabalığına katılacaklar gibi görünüyor. Şimdi Bir akraba ortamı gibi bir şey düşünelim. Yani düğünler, dernekler değil mi? Akrabaların toplaşma yeri. Evet, şimdi uzak akrabalarla bir kalabalığın içerisinde ufak tefek tartışmalar yaşanabilir. Ama sakin kalırsan senin için iyi olur. Çünkü kimseyle gerilmemelisin. Bir taraftan neden gerilmemelisin? Çünkü bazı hukuki anlaşmazlıklar çıkabilir. Bu hani ne bileyim birisine bir şey söylersin, Allah korusun gider mahkemeye verir, bir de onunla uğraşmak zorunda kalırsın. Çünkü biraz çekemeyen insanlar var. Bunlara dikkat et. İş konuları, aile konuları, buralarda bir takım karmaşalar var gibi görünüyor. Yani bir takım karmaşıklıklar, karmaşalar yaşanabilir. Ama <clears throat> sen bunları sakinlikle bertaraf edeceksin, merak etme. Şimdi aile içi tartışmalardan uzak durman. Aslında biraz daha böyle sakin olman, sakinliği elden bırakmaman gerekiyor. Bak çok büyük bir sıkıntın var ama atlatıyorsun, çok az zaman kalmış. Şimdi burada dikkat edersen böyle bir şey gibi, hani böyle su şeysi olur ya, onun gibi bir şey çıkmış. Sanki böyle yani suyun çıkması ne demek? Su da bir bolluk berekettir. Su da bir nevi zenginliktir değil mi? Bak burada bir terlik çıkmış, bir bayan terliği. Şimdi burada diyor ki anne olabilir, bir kadın, bir kadınla alakalı. Bu muhtemelen anne, abla, bunun gibi olabilir. Şimdi burada diyor ki bir kadınla alakalı başlatmak istediği bir şeyler var ama bir türlü cesareti yok. Burada belki eğer bu senin annense belki burada buna birazcık cesaret vermen gerekiyor olabilir. Evet, onu cesaretlendireceksin diyor. Etrafınız temiz, aydınlık. <clears throat> Burada çok şanslı olacağın, çok güzel fırsatlar yakalayacağın, ani ve güzel gelişmelere açık olacağın bir sürecin içerisindesin. Hani böyle bir takım sorunların varsa bunları halledeceksin. Bu ay sonuna kadar diyebilirim belki de. Araba almakla alakalı konular varsa bunlar gündeme gelebilir. Hatta yani sürpriz bir şekilde araba da alabilirsin. Arkadaşlarından evet güzel destekler göreceksin. Çok güzel yardımlar göreceksin. Yalnız sözlerine, düşüncelerine, söylemlerine dikkat et. Beklenmedik yerlerden de gelecek olan yardımlar var. Yani beklenmedik yardımlar, beklenmedik fırsatlar, beklenmedik güzellikler hayatına giriyor. Ve burada diyor ki böyle kanatlarını kocaman açmış bir koruyucu melek gibi düşün. Yani böyle ilahi sistem tarafından da her zaman korunuyorsun diyor.
Şimdi dışarıdan <clears throat> haneye doğru yönelmiş iri yapılı bir erkek. Kafasının üstünde bazı düşünceler var. Ve burada diyor ki büyükçe bir ya böyle bir taşlı yüzük ya da bir kol saati gibi bir şey çıkmış. Demek ki bir şeyler için bir zaman gerekiyor diyor. Burada sanki böyle burada bak burnuna falan bak böyle biraz alt dudağı daha içeri doğru bir tipi olan bir bayan çıkmış. Saçını böyle arkadan topuz yapmış. Çok önemli haberlerin geldiği bir sürecin içerisine girmişsin. Bak böyle birisiyle oturmuşsun, karşılıklı bazı konularda kararlar vermeye çalışıyorsun. Burada diyor ki bir makas çıkmış, bir şeyleri kestirip atmak, bir şeyleri sonlandırmakla ilgili bazı durumlar var. Ha bir şeyler sonlanacak olabilir ama ardından yepyeni bir şeyler başlayacak. Hani her bitenin arkasından yeni bir başlangıç vardır. Geçmişte hayatında olan böyle unutamadığın biri ama bir bayana benziyor. Sen erkek de olsan bayan da olsan unutamadığın kişi bir bayana benziyor. Bu unutulmamış bir aşk olabilir. Bu eski ama çok sevdiğin, değer verdiğin bir dost olabilir. Bir bayan böyle kıvırcık saçlı gibi. Belki yeniden bir araya gelme, yeniden karşılaşma, yeniden böyle işte ne bileyim böyle eski günleri iade etme falan gibi durumların olabilir diyor. Kelebek çıkmış. Gerçek anlamda değişeceğin, dönüşeceğin, gerçek anlamda değişeceğin, dönüşeceğin bir sürecin içerisine girmişsin. Değişim, dönüşüm bu aydan itibaren başlıyor senin için. Eskisi gibi ufak tefek şeylere üzülmeyeceksin. Sipsivri burnu olan bir kadın çıkmış, böyle başörtüsü var. Ona dikkat et, biraz yalancı bir, hani Pinokyo'dan pay biç. <clears throat> Yalan söyledikçe burnu uzar ya. Buradasın, karşında biri var. <clears throat> Anne gibi baba gibi böyle elini yüzüne dokunmuş sana bir şeyler anlatıyor. Yani böyle bir takım çocukluk travmaların varsa bunların belki de üstesinden gelebilmen için kendince sana destek oluyor diyebilirim. Evet, destekler göreceksin. Hadi bakalım. <clears throat> Bak ya hep ya hiç diyeceksin diyor. Hayatındaki insanla. Şimdi duygusal olarak seni çok yormuş, seni çok manipüle etmiş, gerçekten seni üzmüş bir insan varsa hayatında artık bununla ilgili böyle bir buluşma, görüşme teklifi alabilirsin. Ama artık sen diyeceksin ki hayır. Ya hep diyeceksin ya hiç diyeceksin. Olacaksa tamam, bundan sonra benim kurallarıma göre olsun. Olmayacaksa da hiç olmasın. Burada diyor ki çok çalışacağın süreçlerin içerisindesin diyor. Hayatına istediğin yönde bir düzen, Burada diyor ki kendini güvende hisset. Çünkü hak, hukuk, adalet konuları ile ilgili bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Evet, maneviyatın yüksek. Biraz da sorumlulukların fazla gibi görünüyor ama çözüm yolları var. Merak etme. Daha konforlu, daha rahat bir hayata çekiliyorsun. Burada diyor ki hanede huzursuzluklar varsa, hanede böyle seni kaosa sürükleyen birileri varsa, özellikle de anneyle, kardeşlerle falan geçinemiyorsan. Şimdi diyor ki daha doğru iletişimler kurmaya başlayacaksınız, merak etme. Sen artık özgürleşme sürecinin içerisine giriyorsun. Burada çok da fazla artık fedakarlık yapmak istemeyebilirsin. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın çünkü hayatında bir şeyler bitecek. Bazı konularla ilgili kararsızlıklarım var. Ama bu diyor ki özellikle de sosyal çevrendeki insanlarla ilgili. Ama diyor ki burada bir şeyler bitecek diyor. Yani belki bir şeyleri sonlandıracaksın. Evet, bir büyüme sürecinin içerisine giriyorsun. İş, para, kariyer konularında, hayallerinin peşine gitme konularında ve yepyeni başlangıçlar yapmakla ilgili daha şanslı olacağın zamanların içerisindesin. Yani istediklerini gerçekleştirebilirsin. Ne yapacaksın? Ayın 12'si 13'ü gibi çok güzel dileklerde, dualarda bulunacaksın. Bakalım dileklerin, duaların kabul olacak mı? Bak, kutlamalar yapacaksın. Sevinçli haberler. Evet, sevinçli haberler almaya başlıyorsun. Diyor ki içindeki o aldığın sevinçli haberler, içindeki böyle heyecanı, mutluluğu etrafındaki insanlarla da paylaşmak isteyeceksin. Şimdi burada ne dedik? Eski bir aşkın belki geri dönmesi gibi. Dikkat edersen burada diyor ki olaylar, yani bu aşk konusuyla ilgili sanki olaylar dönüp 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 hep başa sarıyor ve sen böyle bir kısır döngünün içerisine girmişsin gibi. Ama bu sefer şöyle bir şey olacak. Gerçekleri çok net bir şekilde göreceksin. Hepsiyle yüzleşeceksin ve olayları eğer tarafsız bir şekilde değerlendirirsen kazanan sen olacaksın. Kendine güven, gücün ve cesaretinle olayları en doğru şekilde yönetip yönlendireceksin diyor kartlarımız da bize. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.